Selamünaleyküm. Opel Tigra A 1.6 veya Corsa B XE X16 motor EGR değişimi. Bu sensör sökmesi biraz zor. Yani bunun için araç sahibine bayağı bir parça değiştirmişler. Araç yolda giderken yığılma, boğulma, işte 100-120'den sonra yolda kesme sorunları vardı bu arabada. Birçok sensör değişmişler bu aracı. Şöyle göstereyim. Klasik Ecotec 1.6 16 var. EGR'mizi söktük. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu EGR'yi değiştirmedik. EGR kilitlemiş. Kurumdan dolayı temizledim. Geri taktım. Bir sıkıntı yok. EGR değişiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani araçta yolda hızlanma sorunu, işte bazen tekleme yapabiliyor. Onun gibi şeyler varsa arkadaşlar EGR'ye baktırmanızda fayda vardır diyorum. Bilginize.